Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün sizlere Citroen C beşin motorunu çalıştırma anını ve motorun biraz aksamlarından bahsedeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı ve bir isteğiniz varsa yorum bırakmayı unutmayalım. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi de aracımızın motorunu çalıştırıyoruz. Videomuza geçtik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın çalışma anını gördünüz. Şimdi ee, birkaç yerlerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar ee, bu motor bir altı H D I gördüğünüz gibi. Yani bu araba ee, bazı modellerin motor seçeneğiyle karıştırılıyor. Mesela bir altı T D I diyenler oluyor. bir altı e, C D I diyenler oluyor. Yani Mercedes ile Volkswagen grubunun motoruyla karıştırılabiliyor. C D I Mercedes'in, T D I Volkswagen'in, e, bu da e, şimdiki e, zamanda Opel ve e, Peugeot'un kullandığı ve Citroen grubunun da vazgeçilmezi olan bir altı H D I motordur. E, bu motor arkadaşlar diğer motorlara göre çok sağlam çünkü e, B M W olsun, Mini Cooper olsun, Audi olsun, Mercedes olsun, e, Ford olsun, bütün araçlar bu motoru kullanır. Yani e, neredeyse piyasanın yarısı bu motoru kullanır. Gerçekten çok güzel bir motor. Sadece adamlar üzerine Ford yazarlar. Ford motoru diye milleti kandırırlar. Gerçekten bu Ford motoru. Şey, gerçekten Citroen motorudur bu. Ee, diğer markalarda bu Citroen motorunu, Peugeot motorunu kullanırlar. Ee, zaten bunlar da bayağı ünlü motorlar. Videomuz da bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın.